Bamya diyarı Taşova'dayız. Çiçek bamyası bu ilçeden dünyaya açılıyor, lezzetiyle sofraların sultanı oluyor. Taşova Belediye Başkanı Bayram Öztürk zirve konuğumuz olurken Türkiye Yüzyılı'nda ilçede gelişmeleri ve hizmetleri Meltem Dikici'ye anlattı.
Hoş geldiniz programımıza Sayın Başkanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de güzel ilimizin güzel ilçesi olan Taşova'ya hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Taşova, Amasya'nın doğusunda yaklaşık 50 kilometre uzaklıkta olan bir ilçemiz. İlçenin genişliği itibariyle de Amasya'nın ilçelerinin en fazla toprağa sahip olan bir ilçesi. Ama dağlık olan, toplamda yüz ölçümü dağlık olan bir ilçemiz. Rakımın 200'den yaklaşık 2000'e kadar çıktığı farklı noktaların olduğu bir ilçemiz. Tabii bu ilçemize rakımın düşük olduğu yerlerde ayrı bir değer katıyor. Rakım yükseldikçe de özellikle yetiştirilen doğal ürünler, organik ürünler ve tarımsal ürünler itibariyle de ayrı zenginliklerin olduğu, yaylaların olduğu, doğal güzelliklerin olduğu, Boroboy Gölü gibi Türkiye'de çok az yere nasip olan bir doğal güzelliğin olduğu bir ilçemiz. Tabii özellikle ilçemizi marka değeri nedir diye sorulduğunda, ki siz de sordunuz, bizim de en fazla öne çıkardığımız ürünlerimizden bir tanesi işte sizin de biraz önce burada gösterdiğiniz çiçek bamyası. Taşova için hakikaten marka değerindedir. Aynı zamanda da Türkiye'de tonaj olarak üretimin en çok yapıldığı yerlerden bir tanesidir çiçek bamyamız. Çiçek bamyası, hemen kısa bahsedeyim. Nisan aylarında ekilen bir ürünümüz, Haziran'ın sonuna doğru Temmuz ayında da toplanmaya başlayan bir ürünümüz. Güneşi çok seven bir ürün. Özellikle de Ekim ayının sonuna kadar hava şartlarına göre de toplanabilen bir ürün. Ve yine tonaj olarak dediğim gibi yaklaşık bizim sezonda ortalama 200 tona yakın üretimin yapıldığı ve borsasının da ticari ifadeyle borsasının da Taşova'da kurulduğu, hemen hemen yıl sonuna kadar çok rahat saklanabilen ve bozulmayan bir ürün. Dolayısıyla ilçemiz açısından katma değeri çok yüksek bir ürün olması hasebiyle hem Türkiye çapında bir marka değeri olarak Taşova'yı öne çıkaran bir ürün, hem de iç piyasada köylümüzün ekonomisine ciddi manada katkı sağlayan bir ürün olması hasebiyle bizim için değerlidir, önemlidir ve herkesin mutfağı için de önemli bir üründür.
Tabii bizim biraz önce dediğim gibi farklı rakımlarda yetişen çok farklı ürünlerimiz var. İşte onlardan bir tanesi de kuru fasulye, sırık fasulyesi dediğimiz yine marka değerinde olan bir fasulyedir. Yani 200 rakımlı yerlerde yetişen çok çeşitli sebzelerimiz ve rakım yükseldikçe çok çeşitli ürünlerimizin olduğu bir ilçedeyiz. Dolayısıyla bu ürünlerin pazarlanması adına bizim de aynı zamanda Anadolu kültürümüzün de bir parçası olan kapalı pazar yerinin gerekliliğini de bildiğimiz için belediye olarak 2022 yılında kapalı bir pazar yeri yaptık. Yaklaşık 3500 metrekare. 2 yıl önce de yine Cumhurbaşkanımız belediyeciliğin olmazsa olmaz dediğimiz o park, bahçe ve sosyal yaşam alanlarıyla alakalı Millet Bahçesi adını kullandığı bir kavramı ve çalışmayı ön plana çıkarmıştır. Dolayısıyla bizler de zaten halkımızdan aldığımız güçle, taleple ve onların ihtiyaçları istikametinde belediyeciliği yapmaya gayret ettiğimiz için böyle bir millet bahçesinin bizim halkımız için de gerekli olduğunu, vatandaşlarımızın sosyal anlamda zamanlarını geçirebilecekleri, gençlerimizin spor yapabilecekleri, yine etkinlik alanlarının olduğu bir millet bahçesi formatını ve yine Millet Kıraathanesi, Millet Kütüphanesi'nin de olduğu bu çalışmayı 2 yıl önce başlattık proje çalışmasını. Bir yıl önce fiili olarak uygulamaya döktük ve bu sene Temmuz ayında da vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Dolayısıyla Millet Bahçesi 25 bin metrekarelik bir alan üzerine yaptığımız Millet Bahçesi ki henüz eksiklerimiz var, tamamlamaya gayret ediyoruz. Bu sene binlerce insanımızın her akşam gelip oturduğu, ailece zamanlarını geçirdiği, kahvaltılarını yaptığı, akşam yemeklerini yedikleri bir sosyal donat haline dönüşmüştür. Ve yine belediyeciliğin olmazlarından bir tanesi de sosyal kültürel etkinlikler. Çocuklarımıza yönelik yapılan çalışmalar. Çocuklarımızı hem okumaya, kitap okumaya yöneltmemiz gerekiyor. Hem spora hem de kültürel ve sanatsal etkinliklere yönlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bizler bu manada ilçe belediye olarak kurduğumuz Taşova Belediyesi Spor Kulübü ile beraber çok sayıda çocuğumuzun da sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerde zamanlarını geçirmelerine ve onları hem kültürel etkinliklerde hem de sportif etkinliklerde gelişmelerini sağlamaya gayret ediyoruz. Ve yine son dönem Gençlik Spor Bakanlığı'nın çalışmaları istikametinde Bakan Bey'le yaptığımız görüşmeler çerçevesinde Yüzme havuzu talebimizi ilettik ve birkaç ay önce yine yarı olimpik yüzme havuzu Gençlik Spor Bakanlığımızın destekleriyle beraber inşallah hizmete girdi ve öyle zannediyorum ki şu an 300 tane vatandaşımıza, çocuğumuza hizmet ediyor. Dolayısıyla yani klasik belediyecilikten öte modern belediyecilik, sosyal belediyecilikle alakalı da hizmet üretmeye gayret ediyoruz. Şu an taş tahrima çalışması Devlet Su İşleri tarafından yapılıyor, bitmek üzere. İnşallah bizler yine aynı güzergah üzerinde Yeni Mahalle güzergahında ikinci Millet Bahçesi diye ifade ettiğimiz yaklaşık 30 bin metrekarelik bir alana ikinci bir Millet Bahçesi projemizi çizdik. İnşallah yeni dönemde de bu projeyi hayata uygulayacağız. Birinci etap TOKİ'miz yapıldı. Vatandaşlarımız şu anda işinde oturuyorlar. İnşallah ikinci etapla alakalı çalışmalar hepinizin bildiği gibi 11 ilimizde olan depremle beraber, illerimizde olan depremle beraber TOKİ'nin yaptığı çalışmalar biraz ertelenecektir. Öyle görünüyor ama inşallah bizler ikinci etap TOKİ ile alakalı hizmetlerimizi de vatandaşlarımıza buluşturmaya gayret ediyoruz. İlçe ekonomisini güçlendirme ve ülke ekonomisine katma değer sağlama adına organize sanayi ile alakalı çalışmalarımızı başlattık 2 yıl önce. O süreç halen devam ediyor. Yaklaşık 850 dönümlük bir alanda bu çalışmalar olumlu bir şekilde devam ediyor. Bir taraftan tarımı güçlendirirken diğer taraftan da sanayi geliştirme adına elimizden gelen gayreti göstermek zorundayız. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Tabii bu bir ekip çalışmasıdır. Başta Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla beraber. Çünkü bizler ondan aldığımız ilhamla yolumuza devam ediyoruz. Başta Cumhurbaşkanımızın destekleriyle beraber hükümetimizin, bütün bakanlarımızın desteği, milletvekillerimizin desteği ve siyasi iradenin ve teşkilatlarımızın desteğiyle beraber İnşallah bu yolda emin adımlarla Taşova'yı geliştirmeye, Taşova geliştirirken de Amasya'yı geliştirmeye, dolayısıyla Türkiye yüzyılına katkı sağlamaya gayret ediyoruz. İnşallah gelecek yüzyıl Türkiye'nin ve Türkiye'nin bir parçası olan Taşova'nın huzurla yaşayacağı günlerin geleceği bir yıl olmasını, yüzyıl olmasını arzu ve temenni ediyoruz.